Şike davasında karar açıklandı. Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'ın da aralarında bulunduğu 23 kişi şike ve teşvik primi suçlarından beraat etti.
Şike davasında karar açıklandı. Aziz Yıldırım beraat etti. Mahkeme 16 Temmuz'da Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'la birlikte 6 kişinin dosyasının ayrılmasını istedi. Dava 6 Kasım'a ertelendi. Sabah saatlerinde de Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Fenerbahçe eski Başkanı Aziz Yıldırım, eski yöneticilerden Şekip Mosturoğlu, Ali Yıldırım, İlhan Ekşioğlu ve Sarı Lacivertli Kulübün yönetim kurulu üyeleri Çağlayan Adliyesi'ndeydi. Yargıtay'ın bozma kararının ardından yeniden görülmesine başlanan şike davası karara bağlandı. Mahkeme heyeti eski Fenerbahçeli yönetici Şekip Mosturoğlu ve Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz'ın dahil olduğu 19 sanığın beraatine karar verdi. Gerekçe şike ve teşvik primi suçlarından delil yetersizliğiydi.
Beraat ettik, gözümüz aydın. Davamıza ilk günden bugüne kadar destek olan herkese şükranlarımı sunarım. Yaşa Fenerbahçe.
Savcı Aziz Yıldırım'ın yargılandığı ikinci davada da mütalasını verdi ve sanıklar için beraat istedi. Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım beraat etti. Sadece o değil, mahkeme İlhan Ekşioğlu, Abdullah Başak ve Ahmet Çelebi şike ve teşvik suçlamalarından beraatlerine karar verdi.